Bazen bilimde en büyük devrimler planlanarak değil, bir nevi kaza eseri ortaya çıkar. Düşünsenize, her şeyin çözüldüğüne inandığınız bir anda biri istemeden bir kapı aralar ve bir başkası, genç ve korkusuz biri o kapıdan sonunu düşünmeden içeri dalar. İşte bu Max Planck ve Albert Einstein'ın hikayesi. Gerçekliği nasıl baştan yazdıklarını, bilimin en büyük devrimlerinden birini nasıl ateşlediklerini gelin birlikte görelim. Şöyle bir yirminci yüzyılın başına gidelim. O zamanlar fizik dünyasında müthiş bir özgüven var. Dönemin en büyük beyinleri diyor ki, tamam, bu iş bitti. Doğanın en büyük sırlarını çözdük, evrenin haritasını çıkardık. Artık yapılacak tek şey haritanın kenarındaki birkaç ufak tefek pürüzü düzeltmek. Gerçekten de her şeyin anlaşıldığını düşünüyorlardı. Ve o evren nasıl bir evrendi biliyor musunuz? Tıkır tıkır işleyen devasa bir saat gibiydi. Newton'un yasaları sayesinde bir gezegenin bin yıl sonra nerede olacağını hesaplayabiliyordunuz. Maxwell'in denklemleri ışığın nasıl davrandığını kusursuzca açıklıyordu. Her şey o kadar net, o kadar mantıklıydı ki her nedenin belirli bir sonucu vardı, sürprizlere yer yoktu. Tam bir kesinlik çağı. Ama işte o kusursuz görünen yapının temelinde kimsenin görmezden gelemediği, açıklayamadığı inatçı bir sorun vardı. Ufacık bir çatlak gibi duruyordu ama aslında o görkemli, saat gibi işleyen evren binasını temelden sarsma potansiyeline sahipti. Kimse farkında değildi ama her şey bu küçük pürüz yüzünden değişmek üzereydi. Peki neydi bu inatçı bulmaca? Gelin şimdi klasik fiziğin o sarsılmaz sanılan temellerini çatırdatan bu probleme, bu küçük kusura daha yakından bakalım. Sorunun adı siyah cisim ışıması. Kulağa biraz teknik geliyor biliyorum ama aslında hepimizin bildiği bir şey. Hani bir demirci ocağında ısıtılan bir demir parçası olur ya, önce kor kırmızı olur, sonra turuncuya döner, daha da ısınırsa sapsarı, hatta beyazlamaya başlar. İşte bütün mesele bu basit parlamaydı. Peki sorun neydi? Sorun şuydu. O dönemin koskoca fizik kanunları, o demir parçasının parlamasını matematiksel olarak açıklamaya çalıştığında ortaya akıl almaz bir sonuç çıkıyordu. Denklemler diyordu ki bu cismin sonsuz miktarda enerji yayması lazım. Düşünsenize, sonsuz enerji. Bu o kadar büyük, o kadar utanç verici bir başarısızlıktı ki bilim dünyası alay ederek buna morötesi felaket adını taktı. Yani o her şeyi bildiğini sanan fizik küçücük bir demirin parlamasını bile açıklayamıyordu. İşte tam bu kriz anında sahneye hiç de bir kahraman gibi görünmeyen bir adam çıktı. Devrimden nefret eden, tek derdi fiziğin o güzelim uyumunu, düzenini korumak olan biri, Max Planck. Planck'i anlamak çok önemli. O tam bir eski toprak fizikçi. Her şey düzenli, dikkatli, titiz olsun istiyor. Fiziği de aklın inşa ettiği muhteşem bir katedrale benzetiyor. Onun amacı bu katedrale çılgın yeni bir kule eklemek falan değil. Hayır, sadece duvardaki o can sıkıcı çatlağı sessizce onarıp düzeni yeniden sağlamak.
Ve bin dokuz yüzde haftalarca süren uykusuz gecelerin sonunda kendi deyişiyle bir umutsuzluk eylemiyle bir şey denedi. Dedi ki, ya enerji bir musluktan akan su gibi sürekli ve kesintisiz değilse, ya bir otomat makinesinden tek tek düşen madeni paralar gibi minik, kesik kesik paketler halindeyse, işte bu fikrine, bu minik enerji paketlerine kuanta adını verdi. Ama işin en inanılmaz tarafı ne biliyor musunuz? Planck bu fikrin gerçek olduğuna bir an bile inanmadı. Bu sadece bir matematik hilesi dedi. Yani denklemler doğru sonucu versin diye uydurduğu geçici bir yamaydı ona göre. Hatta bir gün daha akıllı birinin çıkıp bu saçmalığı düzelteceğini, işin doğrusunu bulacağını umuyordu. Kendi elleriyle bir devrim başlattığının farkında bile değildi. Fakat Planck'ın matematiksel hile diye küçümsediği o fikir, İsviçre'de bir patent ofisinde masa başı işinden sıkılan, aklı fikri ise evrenin sırlarında olan genç bir adamın dikkatini çekti. Tahmin ettiniz, Albert Einstein. Ve bin dokuz yüz beş yılı, tarihe Einstein'ın mucize yılı olarak geçti. O mütevazi patent ofisinden sadece bir yıl içinde fiziğin bütün seyrini değiştirecek makaleler yayınladı. Ve o makalelerden ilki Planck'ın o isteksizce ortaya attığı fikri aldı ve onu bambaşka devrimci bir seviyeye taşıdı. Einstein, o zamanlar kimsenin açıklayamadığı fotoelektrik etki diye bir soruna odaklandı. Ve o cüretkar soruyu sordu. Ya Planck'ın kuantası bir hile değilse, ya ışık dediğimiz şey bir dalga değil de minik enerji mermilerinden, yani fotonlardan oluşan bir yağmursa? İşte bu fikir o bilmeceyi tık diye çözüverdi. Planck'ın istemeden doğurduğu bebek, Einstein'ın ellerinde büyüyüp yürümeye başlamıştı. Ve işte tam da bu noktada bu iki dev zihnin yolları kesişiyor. Biri tedbirli, diğeri cüretkar. Modern fiziği şekillendirecek o inanılmaz dinamikte böylece başlamış oluyor. Aralarındaki fark daha net olamazdı herhalde. Bakın, bir tarafta düzenli, tedbirli, uyum arayan Profesör Planck var, geleneklere bağlı. Diğer taraftaysa isyankar, cüretkar, otoriteyle arası pek de iyi olmayan, sırf meraktan yola çıkan genç Einstein. Biri mevcut düzeni korumaya çalışıyor, diğeri ise o düzeni yıkıp yeniden kurmaktan zerre çekinmiyor. Ama aralarındaki bu zıtlığa rağmen inanılmaz bir şey oldu. Planck, Einstein'ın bu radikal kuantum fikrine hiçbir zaman tam olarak inanmasa da, onun ne kadar büyük bir deha olduğunu anında fark etti ve onu en çok destekleyenlerden biri oldu. Böylece aralarında tuhaf bir ilişki başladı. Derin bir karşılıklı saygı ve aynı zamanda asla bitmeyen bir temel anlaşmazlık. İşte yirminci yüzyıl fiziğini ileri taşıyan motor da tam olarak bu oldu.
Peki bu ikilinin birlikte açtığı kapının ardında ne vardı? Biri istemeden, diğeri büyük bir hevesle araladı o kapıyı ve karşılarına çıkan manzara ikisinin de hayal ettiğinden çok daha garip, çok daha tuhaf bir gerçeklikti. İşte o yeni gerçekliğin en can alıcı noktası buydu, ışık. Ve sonrasında anlaşıldı ki maddenin kendisi bile aynı anda hem bir dalga gibi davranabiliyor hem de bir parçacık gibi. Bu nasıl olabilir? Bu sağduyuya tamamen aykırı, aklın sınırlarını zorlayan dev bir paradokstu. Kısacası o tıkır tıkır işleyen, her şeyi öngörülebilir saat gibi evren artık tarihe karışmıştı. Onun yerine en temel düzeyde kesinliğin değil, olasılıkların hüküm sürdüğü, paradokslarla dolu, belirsiz bir evren vardı. Doğa en dipte zar atıyor gibiydi. Ve hikayenin en büyük ironisi de burada başlıyor. Bu devrimin fitilini ateşleyen adamlardan biri olan Einstein, kuantum dünyasının bu rastgeleliğinden, bu zar atma halinden hayatının sonuna kadar nefret etti. O ünlü sözünü söyledi: "Tanrı zar atmaz." Evrenin temelinde şansın yatıyor olabileceği fikrini bir türlü kabullenemedi. Ama Einstein kabullenmese bile o ve Planck'ın başlattığı bu süreç durmadı. Onların hem uyumlu hem de birbiriyle çatışan fikirleri bugün içinde yaşadığımız modern dünyayı yarattı. Cebinizdeki telefonun içindeki transistörler, lazerler, bilgisayarlar, G P S, hepsinin ama hepsinin kökeni o günlerde parlayan basit bir metal parçasını anlama çabasına dayanıyor. Sonuç olarak bu hikaye bize gerçekten de şunu gösteriyor. Bazen en büyük değişimler, Planck gibi düzeni seven birinin attığı küçücük, isteksiz bir adımla başlar. Ama o adımı alıp dev bir sıçrayışa dönüştürmek için Einstein gibi sınır tanımayan bir hayal gücü gerekir. Bu iki zihin, bu isteksiz baba ve cüretkar oğul, sadece evren hakkındaki bilgimizi değil, onu anlama şeklimizi de sonsuza kadar değiştirdi.